Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili hayırseverler, şu anda Çad Encemine'ye yaklaşık 8 saatlik mesafede Aynari bölgesinde Anvakte köyündeyiz. Tebessüm Derneği olarak su kuyusu açılışlarımıza devam ediyoruz. Sahra Çölü'nün hemen altında, o yüzden çok rüzgar var. Mustafa Toprak Sudiye Toprak Su Kuyusu açılışındayız. Allah yapanlardan, yaptıranlardan, vesile olanlardan, bağışçılarımızdan Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Burası nasıl bir bölge? Burası bir çöl bölgesi, çöl köyü. Etrafta görmüş olduğunuz evler, yerdeki kum tamamen bir çöl. Burada insanlar nasıl geçiniyor? Burada sadece bir tane bitki yetişiyor. Mısır gibi bizim darıya benzeyen bir bitkileri var. Onu yılın belli dönemlerinde yetiştiriyorlar. Bir kısmını stokluyorlar, bir kısmını öğütüp çorba yapıyorlar, bir kısmını lapa, pilav dediğimiz lapa yapıp o şekilde yiyorlar. Peki kuyular olmadan önce ne yapıyorlardı? Kendi imkanlarıyla açmış oldukları kuyulardan veya birikmiş yağmur sularından aldıkları sularla yemeklerini yapıyorlardı, temizleniyorlardı. Ancak o sular hastalıklı sular. Neden hastalıklı sular? 2019 Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınlamış olduğu rapora göre dünyada hala 1.1 milyar insan temiz su sıkıntısı çekmekte. Buna bağlı olarak her yıl 7 milyon insan ise hayatını kaybetmekte. Maalesef o ölümlerin birçoğu da bu bölgelerde gerçekleşmekteydi. Çünkü buralarda temiz su kaynakları yoktu. Ama elhamdülillah siz bağışçılarımız sayesinde buralara ulaşabildik. Bu su kuyularımızı açtık. Su kuyuları burada sadece insanlar için değil, bu coğrafyada yaşayan tüm canlılar için, hayvanlar için de bu şekilde inşa ediyoruz. Hayvanların da faydalanabilmesi için. Bu şekilde, çünkü bu köylerde tarımın yanı sıra hayvancılıkla, özellikle keçi de besleniyor. Dolayısıyla burada hayvanlar istifade edecek. Bu anlamda köylü kardeşlerimiz burada bekliyorlar. Sizlere çok selamları var. Onlar adına biz Tebessüm Derneği olarak sizlere çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bizi gördüler, hemen koşa koşa geldiler. Kuyunun açılmasını bekliyorlar. Çok bekletmeden açılışına geçelim. Bismillah diyelim. Tekrardan Mustafa Toprak Sudiye Toprak Su Kuyusu'nun bağışçılarına, kendilerine Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Ya Allah, Bismillah deyip kuyumuzun açılışını yapalım. Ya Allah, Bismillah.